Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. 3043 kupadayım. Maçıma geçiş yapayım. Ruh İmparatoriçesi ile oynuyorum. Ona alışmaya çalışıyorum. Yani oyun sonlarında çok güçlü. Oyun başlarında şans. Hani eğer yükseltmeyeceğim bir şeyler gelmezse patlıyorsun. Goblin 2 yapalım. Goblin 2 yaptığımız için biraz Valkür alabilirim oradan. Adamı çabuk kesmek için. Şimdi arkaya saklayalım. Belki adama şey vururum. 3 damage vururum diye arkaya sakladım. Vuracağız gibi duruyor. Güzel. Adam için kötü, benim için iyi bir başlangıç. Burada kapışmayı izliyoruz. Yoğun bir kapışma var. Klan kombosunu açtığı için Valkyrie'nin canı düşse de kendini yeniledi şöyle biraz. Vuruş hızı kazandı. Oo, kraliçe verdi. Wow. Çok iyi verdi bu arada. Bu arada özellik takımına uyan bir birlik veriyor. Kraliçe vermesi beni şaşırttı. Ne yapsak ne etsek. Rakibe bakalım. Dart Goblin'i koysam mı? Tam koyuyordum, geri çek. Kendi kendine çekti. Tamam, koymadığım iyi olmuş. Bu güzel vuruyor. 161 hasarı var. 2 levelim. Bu 10 level canı 10 canı olan adamın da içinden geçtik. Çok güzel bir başlangıç. Rakipler de çok güçlenememiş. O Pekka'sı olan bizi yer. Bu bizi yer. Ve onunla oynayacağız büyük ihtimalle. Ben kimle oynayacağım? Ben sonuncuyla oynayacakmışım. Güzel. Ne güzel verdin ha. Bunu 3 yaptık. Çok da ihtiyacım yoktu ona 3 yapmaya ama. Dursun. Düşün, düşün, düşün. Kraliçeyi öne koysam. Hayaleti falan mı arkaya koysam? Hani şu goblin makinesi kraliçe vurmasın diye uğraştım ama vuracak herhalde maalesef. Hem kraliçe önden güzel çalışıyor. Arkayı da görüyor. Oo, bu oyun çok erken bitecek herhalde ya. Birisi öldü. 10 canla devam ediyoruz. Klan kombosuna gitmeyi düşünüyorum ama kraliçenin görünmez olması güçlü oluyor yani bu combo. Aa, ne güzel veriyorsun ya bana. Haydut verdi bir de. Hakikaten tam intikamcı kombosunu yaptık. İntikamcılar bonus hasar kazanıyor %30. Aa, 2 level yaptık bir de. Yetmedi. Barbar alayım. Hayaletimi bunun yerine koyayım. Normal satmak istemiyorum aşağıdakilerden bir şeyler ama satmayayım hadi ya. Canım da var zaten. Kraliçeyi bir tık arkaya koyayım. Canı 1 olunca level 1 olunca kraliçe önde bazen hemen ölebiliyor. Görünmez olamadan. Valkyrie vurması kötü oldu bizim için.
Evet. Valkyrie ortada çalışsaydı iyiydi de. Bunu kaybettik. Bari çok damage yemeyelim. Bak kraliçe sona kaldığı için ama görünmez ol, görünmez ol, ol, ol. Ah be, dediğim şey oldu işte. Bir level olunca görünmez olamadı. Bir şeyler satıp aslında kraliçe 2 level yapabilirdim de. Canım fazla olunca yapmadım. Okçu verdi. Ha, komboyu tamamladım. Burada bir tek şey fazla. Şu gereksiz şu anda kombomuzda. Onun yerine mega alabilirim. Satsam mı? Satayım ya. 3 level olabilir de basarız ya başka şeyler. Ya hiç level yükselteceğim şeyler çıkmadı aşağıya ama kombomuz bu. Komboyu tamamladım. Oo, adam ne sağlam çar dizmiş. Sen baba şu şeyle uğraş diyecektim. Tam yer değişikliği yapamadım. Adam güzel güzel dizmiş bu arada. Yani 3 level haydut üzer bizi bayağı. Bayağı üzer. Wow. Müthiş. Öldük. <laughs> Wow. Üçüncülük. Wow. Devam, bir maç daha girelim. 1 veya 2. Yani birincilik bekliyordum. Çok güzel verdi oyun ama haydut'u nasıl 3 level yaptın ya? Dükkanda alınabilecek birlik sayısı 2 katına çıkar. Güzel. Güzel bir şey. Valkyrie'yi alalım. Saklayalım ama. Hemen bakmasın adam. Valkyrie şöyle ikisini, ah be, keşke yer değiştirseydim. İkisini birden vuracak mı Valkyrie? Yok, adam da yer değişikliği yapmış zaten. Bu bizi keser. 2 level Goblin'i. Güzel vurur. 2 level Goblin. Evet. Tamam, çok damage yemedik en azından. Benim yapmayı sevdiğim combo, menzilli kombosunu açıyorum. Goblin makinesi alıyorum. Öne Valkyrie Barbar koyuyorum mesela. O şekilde bir komboyu seviyorum. Ya hiç Goblin ver falan vermedin. Şöyle bir şey yapacağız ama. Aa, açmış şeyi açmış. Menzilli kombosunu açmış. Bu bizi yer. Bu bizi kesin yer. Bu bizi madem yiyecek, şöyle biraz öne koyalım. Hani bana en azından bir tane Goblin versin şuradan. Madem yenileceğim. Yenileceğimi kabullendim bu adama. Çünkü menzilli kombosunu açmış. Yenilmeye de bilirim ama. Wow, yenilmedim. Hem de Goblin aldım bir de. Çok güzel. İşte o adamın açtığı komboyu ben de açmak istiyorum ama normalde yani bu özellik olmasa dükkanda alınabilecek kartlar ilk katına çıkar. Açmam. Hani çünkü prensesi falan yükseltemeyeceğim yani. Ama şu anda dükkanda kartlar olduğu için gireceğim bu komboya. Goblin makin iş yapar. Goblin makinesi.
Yükselecek bir şey yok. Tamam, böyle kalalım bari. Şansımız yaver gitmedi orada. Yükselecek bir şey gelir dedim de gelmedi. Yani satmasam olabilirdi oradaki şeyleri de. Olsun. Çünkü sert yenileceğim herhalde. Evet. Oo, olmasayım. Yani çok kötü, çok kötü yenildik. 5 canımız gidecek buradan. Bir de sersemlettiği için okçunun target değişti. Belki dedim barbarı keser ama yine kesemezdi. Target değişti. Kötü yenildik. Daha da yenilmeye hakkımız kalmamış oldu bu sayede. Ne 2 levelimiz var. Şunu sat. Prensesi alsam olacak. De alalım. Tamam, böyleyiz. Goblin makinesi var. Bir şey de satasım da yok şu anda. Şu an aslında kombom iyi ama sorun şu şeye vursun. Kraliçeye vurur herhalde. Sorun leveller düşük kaldı. Kombom iyi. Ama rakip de işte menzilli açmış. Benim goblin makinesi biraz sersemletti. O iyi oldu. Hadi be. Bir canı kalacak. Bir canım mı kalacak? Of, ucu ucuna kazandım. Ve adamı kestim. Çok iyi. Bakalım buradan döneceğiz mi? Başka menzilli kombosu açan yok. Ya menzilli kombosu güçlü oluyor ya bu aralar. Hani şu an memnunum yani ondan. De ne satacağız? Sat goblin makinesini. Yükseltmeleri yapalım. Yine alırım ben onu. Yine çıkar bana o. De yani. Yükseltme yapamayacağım kartlar çıkıyor şu anda. Bunları ben bulmam zor olacak ya büyük ihtimalle. Bir goblin makinesi daha. Şimdi rakibe bakayım. Umarım keseriz. Goblin makinama güveniyorum. Arkayı stunlaması lazım. Güzel. Goblin makinenin barbarla uğraşması güzel oldu. Hemen ölmeyecek. Arkadaki okçu öldü. Güzel. Temiz kestik bunu. Adamı öldürdük herhalde. Aynen. Direkt 6 vurdum adama. Çok güzel. Birinci de yani hiç yenilmeden gidiyor diyecektim. Yenilmiş bunu. Aa, ölüye mi yenildi ya o birinci? Herhalde ölüye yenildi. Buna yenildi. Ben de ona benzer bir combo yapıyorum bu arada. O ölüye benzer bir combo. 3 level çok iyi. Bir 3 level daha çok iyi. Hadi yükselteceğim bir şey çıksın ya. Okçuyla artık işimiz kalmadı. Bak ya. Tamam, güzel. Çok temiz yükselttim şu anda. Valkür alabilirim aslında. Bunu satsam biri verecek. Yok, alamayacağız. Valkür alıp PK'le yer değiştirebilirdim. Ben bunu yenerim ya. Hiç arkada bir şey yok. Diyecektim cellat aldı.
İyi, Pekka Goblin makinesine vurmuyor. Arkayı stunlayacak. Arka çalışın. Okçularım benim. Of, adamı içinden geçtim içinden. Adama tek attım adamı. 7 canı vardı. Wow. Çok güzel maç geçti bu arada. Devam. Birincilikle. Şöyle komboları da bekleteyim burada. Bakmak isteyenler olur belki. Kaç kupadayız? 3029'dan 3058. Devam. Hemen buluyor buradaki maçları ya. Çok beklemiyoruz. Dedim, bekliyor muyuz yoksa? Tamam, buldu. 2 yıldızlı 2 iksirlik bir kartla başlarsın. Şöyle rakiplerin kartlarına baktım. Benimkini sakladım arkaya. Dart Goblin alabilirim. Goblin kombosunu açayım diye. İlk de yenileceğim. Birisi daha mı saklıyor? Tamam. Dart'ı alalım. Şöyle ikiye ayıralım. Yenilebilirim ama bir tane Goblin ver bana. Evet, ikiniz ayrı şeylere vurduğunuz için yenildim zaten. Ya işte 3 demeç yemesem iyiydi de. Yani yan yana koyabilirdim aslında bunları. Aynı kişiye vursunlar diye. Goblin'e vurdurtabilirdim. O da bizim hatamız olsun. Rakibimize önce bakalım neyi var. Pekka'sı var. Sert. Ver bakalım bu Goblin. Pekkan var. Güzel yapmışsın kombonu. Öne bir tank lazım bize. Şimdi böyle bekleyebilirim şu anlık. De yani yine mağlubiyet alacağımız belli. Şuraya koyayım bari. Pekka vurmasın buna ilk başta. Şövalyenin karşısına koydum. Umarım 4 demeç yemem. Birkaç kişi öldürün bari. Hadi o şövalye ölsün. Tamam. Buna da şükür diyoruz şu anlık. Mega atla Pekka'ya doğru. Mega. Senin atlasan stun. Aa, helal olsun lan sana. Dart Goblin'e. Wow. Helal olsun. Ben yenilgiyi kabullenmişim. Wow. Çok güzel. Devam. Yükseltmeleri yapalım. Prensesi alalım. Bir de okçu çıkartırsak hoş olur. Goblin makinesi severiz. Şövalyeyi satıp bunu 2 yap. Bunu alamadım. Rakibimize bakalım. Bu şey kombosunu açacak herhalde. Suikastçı kombosunu. Bir tek buna 6 şövalye lazım. Daha açamamış. Bunu sert yenelim de umarım. Diyecektim. O Goblin makinesi ölmeseydi iyiydi ama bunu sert yenelim de açmasın bu hemen. Bu bizim antimiz olur. Bu benim yaptığım kombonun antisi suikastçı kombosu. Çünkü direkt arkaya atlıyor suikastçı kombosu. Hayalet, Goblin bir de altın şövalye. Direkt benim canları az zaten bu arkadakileri. O arkadakileri kesin bir ben bitiyorum bu komboda. Bu arada siz de bu yaptığım komboyla buralara kadar kasabilirsiniz. Yani rahat geçiyor bazı maçlar. Yani arada zor geçen oluyor. Başta kötü kart gelmezse, bir şey gelmezse toparlayamıyoruz ama ya dördüncü oluyorum ya birinci oluyorum. Yani öyle söyleyeyim. Bak bu da benim yaptığım komboyu açmaya çalışıyor ama çok kötüsün be. Seviyelerin çok kötü. Bir tek 2 level bir tane kartı var. İçinden geçmem lazım senin.
Herhalde bakayım senin. Aynen, ben seni elerim diye düşünüyorum. Sana 6 vururum. Benim karakterim ölmez. Çarlarım ölmez. Güzel. Güzel. Buradan Mega'yı da çıkartacağım. Mega'nın yerine Valkür alabilirim. Çünkü okçuyla beraber klan kombosu yapıyorlar. Hatta çıkarayım. Aşağıda Valkür var. Şunu satalım. Goblin makinesi arıyorum. Dart Goblin hadi kenarda kalsın. Almayacaktım da. Dur bakayım şuradan neyi çıkartabilirim. Bir şey çıkartmayayım ya. Tamam, böyle bir kalsın. Aha, açmış komboyu. Ne var senin önünde duran? Tamam. Hatta dur şöyle yapalım. Prenses buraya, bu sen buraya, sen böyle. Tamam. Şöyle seni arkada bekleyelim. Bu suikastçı kombosuna karşı bu yaptığım şey iyi gidiyor. Bakalım işe yarayacak mı? Yarayacağına eminim ben bu arada. Güzeliz. Eğer bunu yapmasam adam benim içimden geçerdi. Güzel. Stun'la çok güzel. Tertemiz. Tertemiz oldu. İşte burada da rakibe bakmak önemli. Yani bakmasak yenilmiştik. Kesin yenilmiştik ya. Bunun denemelerini çok yaptım yani bugüne kadar. Öyle söyleyeyim. Şunu şöyle eski düzene al. Ya yükseltecek bir şey yok ya. Hadi yükseltecek bir şey çıksın artık. Gıcık oldum. Şimdi Mega'yı satacağım ha. Hiçbir şey çıkmadı ya. Boşu boşuna satışlar yaptım da neyse, zaten ölüyle oynuyormuşum. Ne istiyorum? Mega'yı satıp şövalye al. Hatta sat ya. Şu an ölüyle oynamanın bir rahatlığı var üzerimde. Ya şöyle bak, bu combo çok güzel oluyor. Bir sürü şey açtım. Soldan. 2 2 2 2 bir sürü şey açtım. Arkada menzilim açık. Şu an biraz yükseltmelerimizi yapalım. Bunlar hep birer level. Okçu yükseltelim. Dart arayacağız. Goblin makinesi arayacağız. Valkür nasıl bir level hala ya? Şövalye bir level değil mi? Şövalye daha yeni aldık. Okçuyu yükselt. Tamam, şövalye yükselmiş. Haydi artık bir şeyler çıksın. Valkür çıksın mesela. Niye çıkmıyor? Ya prenses vardı. Prensesi kaçırdım. Alamadım orada. Biraz acele ediyoruz bazen. Güzel. Prensesi gördüm gene. Koy kenara. Okçuyu koy kenara. Ne lazım? Şövalye lazım ve Valkür lazım. Valkür hala nasıl bir level ya? Haydi. Valkür sana ihtiyacım var artık. Rakibe bakmadım ha bu arada. Aynı rakip miydi ya? Şey miydi bu? Suikastçısı olan mıydı? Yok, o değilmiş, tamam. Son anda bir geri çektim de. Şu an çok zaten ordum iyi. Bir şövalye bir Valkür lazım. Patır patır çalışıyor arka taraf. 3 level. Hepsi de 3 level. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir ekran <laughs> görüntüsü alayım. Çok güzel maç geçti ya. Çok güzel. İstediğimi yapabildim yani burada.
Güzel maçlar attık. Bir bakayım acaba kaç dakikalık bir video oldu. Diyeceğim dedim. Neyse bir tane daha oynayayım hadi. Bir tane daha oynayayım, ondan sonra çıkalım. Çok da uzun olsun istemiyorum video da. Geçen iki video önce olması lazım. Sevil yazmıştı uzun olsun diye. Hadi onun hatırına söz vermiştim ona da. Bir uzun video çekelim. Umarım iyi geçer yani. Tabii ben videoyu kırpmadan atıyorum. Direkt sabun kalıbı gibi atıyorum. Şimdi Goblin kombosu yapamadığımız için şöyle şu ortada kalsın. Öyle attığım için şey oluyor. Arada kötü maçlarda oynayabiliyoruz. Yani siz sıkılmayın diye çok şey yapmak istemiyorum, uzatmak istemiyorum ama bakayım. Yok, o bizim şeyimizi kesecek. Şövalyeyi kesecek. Şövalye dönüp mızraklıyı alamazsın değil mi? Yok, alamazsın ya. 5-6 tane falan vurman lazım. Yok, alamaz, tamam. İyi, gene iyiyiz. Herkes de ruh imparatoriçesi oynuyormuş bu arada. Yükseltmemizi yaptık. Yükseltmeleri yapalım. Yükseltme gördüm yapacaksın ruh imparatoriçesiyle. Bakalım kim nelere gitmek istiyor. Goblin'e giden var. Goblin'e giden bayağı var bu arada. Bir Goblin bulsam ben de gitmek isterim de. Yok, prenses bulduk. Prensesi alayım ya. Diyeceğim de prenses şu an koyacak bir yer yok. Almayacağım ya da bir sonraki turlarda. Ya şu an ilk turlardaki amacımız biraz yükseltme yapıp iksiri toparlamak. Kompumuzu sonra ayarlayacağız. Alamazsınız cellatı ya. 2 level cellat. Yok, alamadı, tamam. Gene iyiyiz. Gene 2 demeç yedik. Çok yemeyelim. Rakipleri gene ufak bir inceleyelim. Ne çıkan var? Tamam, bizim aynımızı çıkan yok. Prensesi alabiliriz. Ama hemen çabuk ölmek istemiyorum. Prenses güçlü kart ama önü desteklemezsek prenses çok bir işe yaramaz. Goblin makinesini 2 level yapabiliriz. Rakibe bakalım. Pekka. Pekka'yı şöyle şu kessin. Tamam, prenses de almış. O ne komboları açmış? Şöyle bakalım. Yani o da çok bir şey açmamış daha. Kaç damage yiyeceğiz buradan? Güzel bir damage yiyeceğiz. 3-4 yiyeceğiz. Artık daha da kaybetme lüksümüz yok. Aynen.
Prenses almış. Ufaktan yine bir rakiplerimize bakalım. Ama şu an sadece kendi rakibime bakacağım. Artık ölmek üzereyiz. Evet, prenses şu kraliçe de çok kötü. 2 level yaptı, bir de yetmedi. Valkür alalım. İyidir. Neyi satacağım? Şunu sat. Bunu yükselt. Yükselt. Okçuyu al. Okçuyu yükselt. Dart Goblin'i. Dart Goblin'i şöyle bir koy. Ama bize bir de şey lazım. Şu an prenses lazım işte. Prenses çıktı. Tamam, yaptım. Ucu ucuna yaptım ama. Umarım yenilmeyiz. De yani yenilecek gibi de duruyorum. Yenildik. Mi? Hadi lan. Ya prenses niye target değiştirdin ya? İki tane vursan alıyorduk ya. Kötü bir maç bitişi oldu da. Kötü oldu. Yaptığımız komplo böyleydi. Buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara like atıp yorum atıp destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.